Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurta pastası tarifi vereceğim. Bunun için malzemeler: hamuru için 200 gram tereyağı, 200 gram şeker, 4 yumurta, 1 kabartma tozu ve 300 gram un. Önce yağı ve şekeri çırpma kabıma alıp mikserle çırpıyorum. Ve yumurtaları teker teker ekliyorum. Unu ve kabartma tozunu karıştırıp ekliyorum. Hamuru yağlanmış pişirme kabına, tepsiye güzelce yayılır ve 160 derece önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika kadar pişirilir. Kreması için malzemelerim: 500 ml süt, 100 gram şeker, 1 paket puding tozu, 1 veya 2 paket kaymak sertleştirici, 400 gram da ekşi kaymak. Kreması için 6-7 yemek kaşığı kadar sütün içine puding tozunu ve şekeri ekleyip karıştırılır.
Ve kalan sütümüzü de pişirip ve karışımı içine ekleyelim. Bir dakikada karıştırarak pişirelim. Ve kremayı soğuması için çırpma kabına alıp soğumaya bırakalım. Hafif soğumuş pudingin içine kremaları eklenip ve krema sertleştirici eklenip çırpılır. Ve tamamen soğumuş pasta tabanına puding yayılır. Ve 1 saat kadar soğumaya bırakılır. Konserve kayısıları pastanın üzerine dizilir.
Ve isterseniz üzerine jöle hazırlayabilirsiniz. Ve pastamız hazır. Afiyet olsun.